Aa harbi mi?
Evet.
Ha sen
Feci prodüksiyon var desene.
bekle.
Ben şeyde gördüm.
İyi oldun.
Yazmıştı.
Gir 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 gir.
Konuşurken derken kankam.
Kanka ne yaptın? Gir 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 çık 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 çık. Bir bir gir. Gir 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 olsun olsun olsun. Gir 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 gir.
Demekte artık.
Hadi hadi ama senin yüzünden. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Eşek deyince Vertox geliyor otomatik olarak.
Ne alaka ya?
Toparlayabiliriz.
Öyle yani.
Flashları yok, bunu var bizde.
Kadın her yerden yayın açıyor. Emeği büyük yani.
Yayın açmasını geçtim. 2 saat falan aynı pozisyonda nasıl oturuyor ya? Ben 5 dakika duramıyorum oturduğum yerde.
Götünde kurt mu var?
Oo.
Kratos'u sövmeyeceğim.
Of.
Sonra ağlıyor.
Bu sırada Ali Baran'la herkes bir mevzulu ama onu fark ettiniz mi?
Beef'e giriyor Ali Baran.
Ali Baran 4 cephede birden savaşıyor.
Şimdi haklılar ya. Herkese sallıyorum ya, haklılar o yüzden.
Ama evet ya. Bu arada objektif olacağım. Burada biraz
Ya bana geri sallamalarını okeyim o yüzden.
evet.
Özelden bildirirlerse bir şeyler ama yani.
Oo.
Öyle bir isyan görmedim şu ana kadar.
Özelim özelim olayı.
Özelden yazarım bundan sonra.
Okula gider mi ya?
Aa geçenki Kian eklemiş.
You are oç.
Bak ne yaptın?
Düz vurdum W gelsin diye.
Tamam. Dive'layacağız dostum. Hazır mısın?
Okey.
Bekle. 3 saniye bekle.
Hiçbir şey yok. Tamam. Bunu geliyor.
Gir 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 gir.
Çok güzel.
Bekle. Bekle.
Abi E yok. Can vereceğim pasiften.
Of çok iyi oynuyorum ya.
Şey. Vallahi. Zınk tamam. Bir level sıçışını toparladı burada. Holy fucking Phoenix.
Böyle götten sıkar Phoenix.
Aa. Şu anda.
Abi LoL oynarken açıyorsun yayını ya yandan.
Kanka Migros IRL yapsana.
Açınca söylesenize şeyi.
Tamam. Tamamdır.
Sen yaka kamerası al.
İlk gün işten kovulayım değil mi?
Blördleri de fulle.
Neşet Ertaş ekle.
Oo.
Oh.
Garip kedi atıyorum.
Çok severim.
Garip kedi. Senkronize ol.
Heh.
Tamam.
Heh.
Tamam. DC'yi açsanız artık yeter. DC
Harbiden siz niye buradasınız?
O ne demek lan?
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum Ha, Eldemirler oradaydı.
Niye Holyphoenix eski kanaldasın? Yok, Holyphoenix eski kanaldasın ya. Ha, o yüzden.
Yayındalardı. Ben buraya geçtim.
<clears throat> Hiçbir şeyim yok.
Bariyerim var.
Volkan abi sinirlenmiş Neşet Ertaş blurp'ünden.
Fena. E2.
Aa, ne vurdu ya? Eğri mi vurdu sonda?
Eğri galiba.
Bu arada bariyerim vardı, bilerek basmadım ya. Emir'le pasta şey oldu. Sonra işte en son Kiana ile falan kavga ettik. Ondan sonra
Bu kadar.
İki kule arası mı yaptık?
Gel bakalım delikanlı.
Burada değildir Jax.
Gel de magazinci dertlerine derman olsun.
Çık çık çık.
Vuruyorum. Vurmaktayım. Ah! Blokladı piç.
Döneceğim.
Q2. Hazırım. Ay aman. Hadi. Oh. Soraka Q'sunu baitleyeceğim. En var. Base'liyor.
Eyvah.
Geçireyim mi?
Oradan plate, her gözüm her yerde böyle şey iguana gibiyim.
Bu kelamun.
Böyle şey oluyor onların, böyle bir şey oluyor falan.
Bu kelamun abi, bu kelamun.
Bu kamera değil ya.
Kamerun.
Arkadaşlar neden yeşil adam atıyorsunuz? Arkadaşlar niye yeşil? Ha, iguana dediğim için. Oğlum iguana dediğim için onu atıyorsanız komik olmuştur.
<laughs>
<laughs>
Bak harbiden eğer onun için attıysanız komiksiniz. Ama onun için attığınızı düşünmüyorum. O kadar zeki değilsinizdir.
Oo.
Hmm.
Ne oldu?
İzleyicilerine mal dedi.
Niye öyle dedin abi?
Ha, oğlum çünkü benim bile aklıma gelmeyecek bir şey bu.
Haklı ama ya.
Sizlik bir şey yokmuş bu.
Arkadaşlar hani onu atmanı Einstein...
Arkadaşlar.
Arkadaşlar niye rage atıyorsunuz?
<laughs>
Hayır yani ben kendimi de katıyorum için. Arkadaşlar yanlış anlaşılmayın.
Yanlış anlamayın.
Ah.
Ya oh. Yani
Arkadaşlar adam kendi düşünerek söyledi.
Alacağım onu.
Mesela hep soruyor ya niye rage atıyorsunuz diye.
Evet.
Mesela anlamıyor, adamda sıkıntı var.
Yaşlı aynı jenerasyondan değilsiniz arkadaşlar, o yüzden.
Tuğçe Seks hoş geldin.
Ya bak öyle bir şey yok abi, sen ne diyorsun ya?
Allah.
Ne diyorsun abi?
Aa, aa,
Oğlum ne di lan?
aa. Ya bunu bir kere demem lazım diye içimde kalacaktı yoksa. <laughs>
<laughs> Tuğçe gerçekten
Ya
Ya sen bir tanesin ya.
iki de o mu yapmış?
Tuğçe kusura bakma ama bir kere demeseydim içimde kalacaktı. Bir kere demiş bulundum ya.
Ya senin demenden bağımsız görünce benim de aklıma geldi ya.
<laughs> Ya içimde kaldı çünkü.
Sansürlemiş gibi duruyor ya alt tire.
Sen demesen ben diyecektim.
Oto atak niye çıkmadı kanka? Hayırdır? Kanka öne, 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 öne.
Arkadan Jax geliyor, öne oyna. Aldım kuleyi. Çıksana. Tamam. Tamam. Biz koşarız buradan yani. Oh!
O ne lan?
2. Her şey bitti. Uzun. Uzun.
Unzum. Ne oldu? Öldün mü köpek gibi?
Intro izletiyormuş 15 dakikadır.
Hala mı ya? Kıcıp kıcıp kasıyor.
<laughs>
Introdan kıcıp kasıyor.
Ritim mi kaçıyor abi?
<laughs> Maçın bitmesini bekliyor.
Düşünsene öyleymiş harbiden.
2.
Oy.
Baitleyeceğim.
Oğlum adam şey oldu lan.
Fena
Böyle ayıp.
fena
Kalbi kırıldı yani. <laughs> Hissediyorsun.
Konuş artık.
fena aura kastın abi.
Değil mi? Orada. Ama try'ı arttı böyle. Trollemeden aura kastım. Şey o yani dümdüz.
Aynen. Laubali olmadan.
Heh, laubali olmadan disrespect tarzı. Tryhard.
Heh.
Heh.
<laughs>
Ultim var.
Unzum. Yazık ya. Orada kurbağayla savaşıyor.
Oğlum ne yapıyorsun? Kurban mı kesiyorsun?
Unzum ne yapıyorsun?
Allah.
Kurbağayla mı savaşıyorsun ya?
<laughs> El yayla aldım.
<laughs> Ulan ya. Yazık ya. Topa sallıyordu. Unzum. Unzum'u seviyorum ben ya.
Bak ama devam ediyorsun hala.
Bir tane daha dil.
Devam ediyor. Devam ediyor.
Allah çarpmadı getirdim.
Tamam kanka.
Bak. Burada en büyük kural dünya senin etrafında dönmediğini farkında olman gerekiyor. Bu şey. Sen dünya etrafındaki küçük bir böceksin burada. Hani bunu kabullenip bunu düşünürsen her zaman doğru olanı yaparsın. Anlayan anladı abi.
Mesela şimdi Anıl abi de çok boş cümle kurdu.
<laughs> Evet. Arkadaşlar dünya Yiğido burada.
Merhaba.
Yiğido'nun onayladığı şekilde konuşmalıyız. Tamam, daha açık konuşayım o zaman.
Şey olacakmış. Bizi bu fakülteden alıp ikinci dönem oraya taşıyacaklarmış. Bugün dilekçe verdik. Dekanla falan konuştuk.
Ora dedin, camiye nasıl taşınabilirsiniz oğlum? Günah değil mi öyle bir şey?
Hiçbir fikrim yok. Yani işte hem ibadet ve eğitim bir arada.
Kanka camide mi? Hmm.
Hmm.
Öyle ilahiyat fakültesini oraya falan mı taşıyorlar? Olay ne?
Kanka yok, direkt cami yani. Başka bir numarası yok.
Kanka camiye nasıl taşınabilirsin? Saçmalama ya.
Bak internette Küçükçekmece Külliyesi yazıyorsun.
O niye o kadar bunlar?
Türkiye'de bir cami yazıyor abi. Aa, oyun bitmiş.
Ha, oyun bitti.